o zamanlarda arkadaşlarım çok fazla çalıştığımı, sürekli kitap okuduğumu, onlarla hiç oyun oynamadığımı söylüyorlar. Ama ben böyle çok mutluyum. Okumayı, araştırmayı ve yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyorum. Bu hafta deniz atlarıyla ilgili araştırmalar yapıyorum mesela. Deniz atları hangi oyunları oynuyorlar, ne yiyorlar, nerelerde yaşıyorlar. Yeni şeyler öğrenmek çok eğlenceli. Biba! Biba! Çık dışarı oynayalım hmm. Biba. Hmm. Gelemem Çupa. Birazdan tarım kulübüne gideceğim. Hm, işte bu çok şaşırtıcı Biba. Demek okumak ve çalışmak dışında da bir şeyler yapabiliyorsun. Çok vaktim yok Çupa. Sonra görüşürüz. Ne kadar sonra Biba? Yüz yıl sonra mı? Bir saat sonra mı? Bilmiyorum Çupa. Sonra görüşürüz. Yani bir ara. Şimdi tarım zamanı. Azıcık toprakla oynayayım. Up. Biba. Hı? Demek Aa. sonunda çalışmanı Aa. bitirdin. Hı? Evet biraz ara verdim. Çok güzel. Hadi gel öyleyse oynayalım. Hadi <laughs> binelim. Hmm. Benim şimdi tarım kulübünün çalışmalarına katılmam gerekiyor Tuti. Sonra oynasak olur mu? Ne kadar sonra Biba? İşim bittikten sonra. Görüşürüz Tuti. Sen Aa. de ikna edemedin. Sonra dedi. Hep sonra diyor. Sonra. Hı? Çalışması, okuması, sürekli bir şeyler araştırması çok güzel. Ama arada bizimle de oynasaydı daha güzel olurdu. <laughs> Aa! Aklıma <laughs> çok güzel bir fikir geldi. Bir bizimle de vakit geçirmesi için nasıl ikna edeceğimizi biliyorum. Nasılmış? Deneyin. <laughs> <laughs> zamandır göremiydim seni. Kulübe katıldığını duyunca ben de koştum geldim. Dedim bir bayla iki laf edeyim. Azıcık hasret <laughs> gidereyim de. İyi <laughs> yapmışsın takamsın. Ben de seni özlemiştim. Oy. Bitirdin mi çalışmalarını Biba? Nasıl gidiyor araştırmaların? <laughs> Aa. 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 Ne oldu Biba? Aa. Bir deniz otu. Oy. Hiç böylesini görmemiştim de. Çok değişik bir deniz otu burada. Yok <laughs> musun Tokamsi? Bu sularda görmeye alışık değiliz bu deniz atlarını. Oy, nereye gidiyorsun da? Ne güzel konuşup sohbet ediyorduk. Sonra da komşu, sonra. Sonra. Peki öyle olsun da. Aa. Bir deniz otu sürüsü. Ha? Top oynuyorlar. <laughs> Bip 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 babiba, Biraz dışarı çıksana biba, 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 biba. Benimle oynasana biba, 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 biba. Çok üzülürsün sonra, bip Çok çok çok. Git sana pipapi bapi bapi biba bap. benimle oynasana pipapi bapi bapi biba çok üzülürsün sonra pipapi bapi bapi biba çok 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 sonra Aa Hı O O zaman nasıl da geçmiş hiç anlamamışım. Boğaz'a gidip arkadaşlarımı göreyim. burası Bosfor mi? Buralar ne zaman değişti böyle? Hı? Babının icatları her yerde. Çok ilginç. Çupa ile babu nerede acaba? Hı? Hmm. O -o. <laughs> Buyur evladım. Merhaba amca. Ben babuya bakmıştım. Babu mu? O da kim? Bu sahibi. <laughs> Sen şu çok çok geçmiş zamanlarda yaşamış babuyu soruyorsun sanırım. Mucit olan genç babuyu soruyorum ben. Evladım çok eski zamanlarda dediğin balığın yaşadığı söyleniyor. Hatta kendi benim büyük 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 dedem olurmuş. Ama benim tarihli pek iyi değildir. Hı? İstersen kütüphaneye gidip bir araştırıver. Hı? Güle güle. Hı? A -a -a. Burada şaşırmış Hı? biri var galiba. Sırtına dokunayım da kendine gelsin. Hı. Çupa seni gördüğüme Hı. çok sevindim. Neler olduğunu bir bilsen az önce. Bir dakika bir dakika. Hı. Ben çupa değilim. Beni başkasıyla karıştırdın galiba. Hı. Sen çupa değil misin? Peki kimsin? Benim adım Çupita. Ama biliyor musun çok çok eski zamanlarda bu sularda çupa adında bir balık yaşarmış. Bu balık çok iyi su kaykayı yaparmış neler oluyor böyle? Sanki başka bir zamandayım. Benim hemen bir gazete bulmam gerekiyor. <gülüyor> <gülüyor> Boğaz'ın aa, yeni icadı aa. ışınlanma makinesi yarın Bospori meydanına geliyor. Aa, ama bu bir Bobirova... robot. Yeni futbol turnuvasının tarihi belli oldu. Tam iki ay sonra. Yani 25 Kasım Batı 2200 tarihinde olacak. 2200 mi? Aa, ama ama bu nasıl olur? Aa, ne zaman geçti zaman böyle? Ben nasıl geldim bu zamana? Ha, deniz atlarını izlerken zamanda yolculuk yapmışım. Ama nasıl? Ha. Oy, ne oldu sabırlı evladım? Niye üzülüyorsun böyle? Aa, ama sen sen. Bak Takita hamsi derler. Hmm, tak hamsiye çok benziyorsunuz. Benzerim tabii de. Kendisi benim büyük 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 dedem olur. Takamsi <laughs> benim arkadaşımdı. Onu çok severdim. Oy demek benim dedemle arkadaşsın öyle mi de? sana nasıl biriydi? Çok iyi biriydi. Taki <laughs> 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 takamsi bu küçük balık da kim? Sahi çocuk senin adın ne de? Benim adım Biba. Benim Hı. büyük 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 dedemi tanıyormuş da. Öyle mi? E o zaman benim büyük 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 ninemi de tanıyordur. Tanıyorum tabi. Adı Tut idi. Benim en iyi dostumdu. Birlikte kitaplar okurduk. Demek en iyi dostumdu. En iyi dostun takahamsi değil miydi da? Hepsini çok severdim. Hı. Onlarla oyun oynar mıydın? Ben... <laughs> oynardım tabi ama son zamanlarda onlara fazla vakit ayıramamıştım, onları ihmal etmiştim. Ama bilseydim zamanda yolculuk yapacağımı, bilseydim geleceğe geleceğimi, aa bilseydim dostlarımın geçmişte kalacağını, onlarla daha çok oynardım. Demek geçmişten geliyorsun. Evet, ama nasıl geldiğimi bilmiyorum. İstersen seni geçmişe geri gönderebiliriz. Hı. Yapabilir misiniz? Tabi yaparız da. Hı. Teknolojimiz çok ilerledi. Lütfen beni arkadaşlarımın sevdiklerimin yaşadığı zamanlara geri yollayın. Çok özledim onları. O zaman söz ver bize bir daha arkadaşlarınla oyun oynamayı unutmayacağız. Yok unutmam. Nasıl giderim geçmişe? Önce gözlerini kapatmalısın. İşte böyle. Hı hı. Şimdi açabilirsin. Hı? Nasıl yani? Mi? Bu kadar çok mıydı? Hı? Hiç geleceğe gitmedin ki. O, oyun bittiyse biri Hı? bana yardım edebilir mi? Bu kostümün içine sıkıştım. Artık dışarı çıkmak istiyorum. Hı? Hı? Her şey bir oyun muydu? Evet Viva. Son zamanlarda bizimle hiç vakit geçirmiyordun. Biz de sana böyle bir şaka yapmak istedik. Aslında fikir babanındı. Hepimiz bu fikri çok sevdik de hemen yapalım dedik. İşe de yaradı ama öyle değil mi? Beni çok ama çok üzdünüz. Bu hiç iyi bir şaka değildi. Bize kızdı galiba. Çok korktu da gerçekten geleceğe gittiğini sandı. Her şeyi o kadar güzel hazırladık ki ben bile inandım gelecekte olduğumuza. Böyle olacağını düşünmemiştim. Gidip özür dilemeliyiz. Ay. Merhaba arkadaşlar. Aa, koca burun burada olduğunu bilmiyordum. Biba'yı çağırabilir misin? Bibalar artık burada oturmuyor. Aa, nasıl yani? Daha biraz önce beraberdik. Size söylemedim. Bu evde artık ben oturuyorum. Buraya ben taşındım. Biba da başka bir yere taşındı. Hiç haberimiz yok. Nereye gitti biliyor musun? Bilmiyorum. Sadece çok uzaklara, çok çok uzaklara gittiğini biliyorum. Ne taraftan gitti? Belki yakalarız. En Meydana doğru gitti. <laughs> Koşun gidip yakalayalım. Hiçbir yerde yok. Demek taşınacaklardı. Hiç haberim yoktu. Bize de çok kırıldı. Viva! Viva! Viva'yı çok özleyeceğim. Ben de. <laughs> Ha. Neden üzgünsünüz böyle arkadaşlar? Bibo! Bibo, evine gittik senden özür dilemek için ama yoktun. Koca burun taşındığını söyledi. Hı -hı. "Bizi bırakıp nereye gidersin Biba? Hiçbir yere gitmiyorum arkadaşlar. Ha. Ha. Ama Koca burun sizin eve taşınmış. Hı -hı. Şaka yaptım size arkadaşlar. Şaka mı? Ha. Bana hazırladığınız şaka o kadar güzeldi ki ben de benzer bir şey yapmak istedim size. Tabii sizinki kadar güzel olmadı. <laughs> ha, şaka olmasına çok sevindim Biba. <laughs> Artık bize kızgın değilsin değil mi de? Değilim tabii. Hiç kızmadım ki. Peki ya siz? Sizinle yeterince vakit geçirmedim diye bana dargın mısınız hala? Hayır Biba. Biz sadece seni çok özlemiştik. Ben de sizi çok özledim. <laughs> Her şey yoluna girdiğine göre artık yarışabiliriz. hey, beni de bekleyin. <laughs> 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 <laughs>